Devletlerin, toplumların, ülkelerin tarihlerinde kara günler vardır. Dönemeç günlerdir ve bu günler kara lekeler oluşturur. Ve bu tür kara günler tarihte çok acıklı, hüzünlü izler bırakırlar. Bunlardan bir tanesi de Şırnak'ta yaşanan Roboski katliamıdır. Üzerinden yaklaşık bir yıl geçti. Fakat maalesef bugüne kadar meclisin yaptığı araştırmalar, Cumhuriyet Savcılıklarının yaptığı araştırmalar, basının, kamuoyunun oluşturduğu bütün tepkilere rağmen halen daha bu katliamın failleri, bu emri veren insanların kimler olduğu ve hangi konumda olduğu maalesef gün yüzüne çıkarılamamıştır. Ve eli kanlı katiller e, maalesef halen aramızda ve belki de devletin önemli e, sivil ya da askeri e, konumlarına görevlerini sürdürmektedir. Tıpkı Erzincan'daki Başbağlar katliamı gibi, tıpkı Madımak Oteli gibi, tıpkı yıllar önce Van Özalp'ta yaşanan otuz üç insan gibi ve tıpkı Elazığ Bingöl Karayolu'nda öldürülen askerler gibi. Biz Memur-Sen ailesi olarak bu tür kanlı olayların faillerinin bir an önce bulunmasını, yargı önüne çıkarılmasını ve ayrıca halkın vicdanında da yargılanıp hak ettikleri konuma gelmesini heyecanla, umutla, ısrarla bekliyoruz. Ve bu tür olaylar aydınlanmadıkça iktidarda kim olursa olsun, hangi zihniyet, hangi parti, hangi düşünce, hangi inanç olursa olsun bu tür kanlı katliamlar o hükümetin, o iktidarın e, sicil notuna büyük bir eksi olarak yer alacaktır. E, ve sürekli olarak tarih boyunca tekerrür ettik, ettikçe bunlar her yıl karşılarına çıkacaktır. Tıpkı Halepçe gibi, tıpkı Hama katliamı gibi. Dolayısıyla umut ediyoruz ve diliyoruz ki Ergenekon gibi büyük oluşumları, kanlı oluşumları, terör örgütlerini deşifre eden hükümetin bu olayın peşinden de derinlemesine gitmesini, şeffaf bir soruşturma bir an önce bitirmesini ve bu insanların, ki bunların tümü genç insanlar, bunları Roboski'de katleden insanların tümü genç insanlar, çocuk yaşta denilecek insanlar ve bu insanların tek suçu çok zor bir coğrafyada ekmeklerini temin etme gayret ve çabasıdır. Fakat maalesef bir yıl dolmak üzere birkaç gün kaldı bir yılın dolmasına. Fakat halen bu anlamda somut bir adım faillerin ortaya çıkması, emri verenlerin tespit edilmesi ya da kamuoyuna duyurulması, deşifre edilmesi maalesef bu olmamıştır.
Ve maalesef gene hükümet bu katledilen, devlet eliyle katledilen insanların ailelerinden özür dilemeyi çok görmüştür. Ki bize göre bu, belki de bu en az katliam kadar ya da katliam gibi bir e, duruma düşmektir. Çünkü bu insanlardan anladığım kadarıyla bu insanların devletten, hükümetten beklentileri maddi bir tazminat değil, bir özür dilemedir ve faillerin ortaya konulmasıdır. Umut ediyoruz ve diliyoruz ki bir daha bu tür katliamlar yaşanmasın. Umut ediyoruz ve diliyoruz ki bir an önce bu olayın failleri aydınlatılır. Ve umuyoruz ve diliyoruz ki hükümette olanlar, siyasi erk kadar askeri e, üniformalılar da bu olaydan ibret alırlar ve bir daha bu tür bir katliamın yaşanmaması için ikinci bir Roboski katliamı, ikinci bir Başbağlar katliamı, ikinci bir e, Madımak olayı, ikinci bir e, asker olayı e, ya da Van Özalp katliamı yaşanmaması için önlem alırlar, tedbir alırlar ve halkın vicdanında temizlenirler.